Merhaba arkadaşlar. İsim neydi?
Merhaba. Berfin.
Berfin. Bugün Berfin Hanım'ın e, hem burun hem de dudak işlemini yapacağız. Heyecan var mı?
Evet. Biraz da korku.
Olsun olsun. Bunlar güzel korkulardır bence. Bitti. Bu kadar. Burun biraz acır. Niye gülüyorsun sen öyle? He?
Berfin teyzeme.
Neden ama? Berfin teyzen istediği şeyi yapıyor bence.
Komik oldu ama burnunda.
Bence korkulacak hiçbir şey yokmuş.
Ama burnunda komik oldu.
Ama birazcık can yanmış olabilir mi?
Evet biraz yani.
Elimi bırakabilir misin?
Senin adın ne?
Derin su.
Derin Su.
Berfin teyzem biraz dayan sen de.
Dayan sen de Berfin teyzesi.
Bitti.
Evet arkadaşlar, şu anda burun işlemimiz bitti.
Sadece dudak kaldı.
Şimdi dudak işlemini yapacağız.
Onda da mı korkacaksın acaba?
Bu o kadar acımıyor. Burun biraz gerçekten hani ben buradayım diyor. Bitti. Korktuğun kadar bir acısı var mıymış?
Hayır yok. Eliniz çok hafif.
Teşekkür ederim. Şimdi piercing'i takacağım. Ondan sonra işimiz bitiyor, tamam mı?
Tamam.
Hı? Sadece topuk kaldı. Bunlar biraz büyüktür. Tamam mı? Ee, sebebi de iyileştikten sonra değiştirebilirsin.
Tamam.
Hani şişme vesaire olduğu takdirde o bizi kurtaran pay oluyor, tamam mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.